Şu an gördüğüm 3 tane adam var. En yakında 3 adam var.
Ben de
Şurada M4A1 var.
buraya atladım.
La aşağı düştü adam. Vurdum, adam aşağı düştü. Silahları çekmiş kasadan. Altındaki sen misin? Sensin. Tamam.
Bir adamda sniper var.
Tamam. P90 nispeten biraz daha iyi. Yaklaşalım mı onlara?
Adam rushlıyor bana.
Bana doğru çıksana. Geriye çık. Geriye çık. Kırdım öndekini. 3 kişiler lan onlar. 3 kişiler.
Bilmiyorum abi.
Ya birini fena bitirdim de gel buradan çıkalım. Biz bu lootsuzlukla düşeriz burada. Yukarı çık gidelim. Orada mı? Havuzda da var bak orada. Bence yeşile oynayalım. Yeşili toplaya toplaya geçelim diğer tarafa.
Bende de AUG var. 16 mermisi var.
Al, bıraktım sana mermi. Önümde önümde bak bak koşuyor.
Aa gördüm. Vurdum iki tane.
Yat hafız.
Burada burada. Vurdum iki tane.
Arkada baya bir adam var ha. Havuza doğru kaçıyor. Havuzda şu an. Havuzda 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 dikkat et.
Zırhımı basayım, rushlayayım onu.
O yattı.
Helal abi.
Hafız mı? Bir hafız daha var. Altta birkaç kişi daha gördüm. En altta hala adam var.
Loot'unu almadım.
Loot'unu al abicim sen.
Asker yeleği var abi.
Hop.
Ay arkadan yedim.
Sesini duydum. Şurada. Vay üçkağıtçı vay. Seni gördüm lan, sen oraya mı kaçtın? Ona oynayalım. İki kişiler. Aa, iki kişiler tamam.
Ha.
Ne yapacağız?
Yok ya. Geldim abi.
Yatırdım birini.
Rushlamaz o.
Rushladı. Direkt adam oyna. Abicim. Eve kaçsan. Oy helalsin. Helal helal.
Eyvallah abi. Asker yeleği vardı şurada.
Havuzda mı? Alayım.
Aynen.
Tamam alayım.
Şunu almadım abi, ben sağdaki loot'a gidiyorum.
Tamam.
Ben bir fişek atacağım karakterlerime.
Bunlar o zaman hala havacılar da adam. Bak bak, ayak gördüm. Ayak gördüm. Orada adam var.
Bir tane vurdum ben.
Kırıldı. Hadi bir daha ye. Sağlam kırıldı. Büyük ihtimal aşağı atlayacak.
Helalsin abi. Oh guard var.
Al al.
Mıyız?
Alan karşıda. Gidelim karşıya, orada bir drop atalım gel.
Yeni abi.
Hop, tepede adam var.
A tep.
Bize mi sıkıyor? Bunun kankisi de var herhalde. Solda sanki. Neyin var senin? Alırım.
L115 buldum ben.
Sende snip yok muydu?
Aynen. Aa, adam geldi üstte.
Nerede lan?
Kaçıyor kaçıyor. Vurdum 2-3 tane.
Tamam, alacağım onu. Alamadım. Lan.
Aa. Öldü lan.
Çeytakla vurdu. Solda yakın. Rushladı galiba. Şurada şurada bak, kafa gösteriyor.
Helal.
Oğlum mahvetti beni. Bence sen o tepeye bırakma. Soldaki ikiliyi kaçırmayalım.
Tamam.
Ne demek hayır? Lan sıkıyordun ya bize. Abi bunun mermisi bitmiş. Oo, ben daha kaç kere ES yiyeceğim ya.
Adam geldi. İki kişiler tek kırık, diğerinin de canı azdı.
Dedim sana onları kaçırma diye gözünden.
Shift'e gelmişler ya, hiç duymadım.
Oradan buraya şifre mi? Gelemezler.
Vallahi hiç duymadım adamları.
Ya arkadan da deniyorlar. Galiba salacağım burayı. Salacağım, aşağı gideceğim. Aşağıdan oynayacağım. İyi topukladım oradan. Şimdi iki orada var.
Aldın eli ya.
iki tepede var. İki burada lan. Onu gördüm. Bunlar beni vurmazsa şuradakini herhalde alabilirim.
Bilmiyorum ya.
Alanmıyor.
Helal abi. Tamamdır.
Hop. Abi taarruzla sıktı değil mi o? Lan nasıl sıktın öyle?
Artı 7 meme çıktı herhalde.
Ya artı 7 olsun oğlum ya. Çok güzel vurdu. Alanı ikimize verdi. Ya bitme ya.
Helal sana abi ya.
Eyvallah kardeşim.